Almanya'da bir savaş çıkarsa, Türkler de gelsin bize yardımcı olsun derlerse gider misin?
Hı. Benim ilk önce kendi vatanım abi.
Almanya'da yaşıyorsun şu an.
Almanya'da yaşayabilirim.
Almanya'dasın.
Yani insanlar özgürlük çerçevesi içerisinde isteyen istediği yerde yaşayabilmeye hakkı olması lazım diye düşünüyorum. Ama yani ilk önce ben kendi vatanım.
Kendi vatanına illaki savaşa gidersin. Ben onu bilirim yani.
Ben gitmem Almanlara abi.
Almanların savaş...
Gitmem abi.
Gitmez misin?
Yok abi yok.
Burada yaşıyoruz. Burada ekmek yiyoruz.
Abi olabilir. Yani alnımın teriyle çalışıyorum. Bana bedavadan para vermiyor ki.
Öyle mi diyorsun?
E tabii canım, alnımın teriyle çalışıyorum. Onun bana karşılığını veriyor.
O zaman dediler ki sen savaşa gelmiyorsun. Seni direkt Türkiye'ye gönderelim dedin.
Hiç fark etmez. Şimdi de gidebilirim yani. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Giderim diyorsun.
<laughs> Yani şimdi de giderim yani.
Peki Türkiye'de çıkarsa gider misin?
Hiç sorun değil. Türkiye dedim mi benim kırmızı çizgimdir. Ben 15 ay askerlik yaptım.
Eyvallah.
Son 15 ayı da ben yaptım.
Eyvallah.
2 ay Erzincan Acemi Birliği, 8 ay Hakkari Yüksekova, 6 ay Şırnak Silopi Çalışkan Karakolu, Diyarbakır, Mardin, Bitlis, Siirt hepsini gezdim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Doğrudur. Ha?
Tabii.
Genelde öyle derler yani. Türkler asker olur derler.
Ben öyleyim abi. Yani şimdi değişiyor artık, nesil de değişiyor biliyor musun?
Doğrudur.
Son Mohikan olarak bizler varız. Bizden sonrakiler artık biraz daha düşünceleri böyle farklı oluyor.
Doğrudur.
Farklı oluyor. Öyle yani.
Peki.
Hayat, hayat.